Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta bir parkur yapacağız ama jetpack'imiz olacak. Bakalım jetpack'le parkur yapmak kolay mı zor mu? Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şu an jetpack'im var. Gördüğünüz gibi sırtımda bir jetpack var. Space'e basılı tut diyor. Ha, havadayken space'e basılı tut diyor. Vay, yakıtlı. Anladım. Tamam. Cyber Wings. Bunları geç. Tamam, şuradan bir gidelim bakalım. Böyle gitmemiz lazım. Aa, free. Ne bu free? Ha, 3 saat oynayacaksın. Tamam. <laughs> Ben bunu 10 dakikada bitiririm zaten şimdi. Hop, ilk yeri geçtik. Güzel. Şimdi yakıtımız yeterse şuradan şöyle uçacağız. Hop, güzel. Ay, az daha düşüyordum. Tamam. İkinci checkpoint. Hop. Ya ne güzelmiş bu. <laughs> Jetpack olması çok iyi ya. E bu zor değil ki. Ben böyle çok iyi hemen bitiririm bu oyunu. Hop, uçuyorum. Ne bu? Ha, tırmanmalı. Tamam. Oo, karşıda efsane bir dünya var. Tamam, geliyorum oraya. Tamam. Uça uça geçerim ben bunları. Hoppa. Bunlara değersem zaten sıkıntı. Ne oldu ya? Değersem zaten <laughs> sıkıntı derken değdim. Yani hani o kadar kolay ki değmem diyecektim. Ama bir şey diyeceğim. Abi jetpack seni ileri doğru ittiriyor. Onu hesaplamak lazım. Yani şuradan. Anladım, tamam. Jetpack sizi dümdüz yukarı götürmüyor. Biraz havaya doğru ittiriyor. Yok şey, dümdüz yukarı götürmüyor, biraz ileri ittiriyor aynen. O yüzden ay sıkıntı oldu. Ben bakmamıştım ne olduğuna. Tamam. You are doing great. İyi yapıyorsun. Ben de iyi yapıyorum. Teşekkürler. Aa, yakıt geldi. Yakıt niye verdin ki? Zaten kendi kendine dolmuyor muydu bu yakıt? Ay geçtim. Güzel. Burası çok kolay. Gidiyorum. Ya en son jetpack'i GTA San Andreas'ta kullandık ya. Ondan sonra GTA'ların hiçbirinde jetpack olmadı. Hadi bakayım, yakıt var. Tamam, teşekkür ederim yakıt için. Sağ olun. Şu an oyunun yüzde bu kadarındayız. Daha önümüzde uzun bir yol var. Ben böyle tekte buralara giderim. Tekte geçerim. <laughs> Bayağı geçtik ya. Hatta tekte buraya da giderim. Ne diyor şimdi burada? Aşağıda takıl diyor. He. Böyle aşağılardan takılacağız. Tamam. Aşağıdan aşağıdan takılırım. Hop. Tamam. Ha, her checkpoint'te yakıt yenileniyor. Anladım. Durdukça yenilenmiyor. Checkpoint'lerde yenileniyor. Tamam, güzel. Buraları da geçtim. Uçuyorum. Tamam. Buralar kolay. Şöyle yukarı doğru çıksam. Oo! <laughs> Böyle rahatça geçebilirim. Burada nasıl bir yol var? Burada bir ortam karışık, bir saniye. Şöyle düşmem lazım. Düş. Hop. Hadi bakayım. Tamam. Şimdi yokuş yukarı çık. Çık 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 çık. Tekte şuraya kadar gider mi? Şuraya gider mi? Ah, yetişmedi ya. Yetişir diye düşünmüştüm, yetişmedi. Hayır, istemiyorum bir şey satın almak. Tamam. Şurada duralım. Abi yakıt burada bak. Düzgün kullanmamız lazım. Verimli kullanmamız lazım. Ha, öyle bol keseden gidersen yetişmiyor işte.
Bu ne? Ortada ne var? Ha, ortadaki şeyin sağından solundan gideceğiz. Tamam. Güzel parkur, kolay parkur. Bu nasıl bir şey? Böyle dönen bir küp var. Beni ilgilendirir mi abi? Ben şuradan giderim. Ama bir şey diyeceğim. Şu checkpoint'e kadar yetişir mi yakıt? Hadi. Yetişti. Tamam. Korkmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle. Şu ortadaki yakıtımızı alalım. Ortadan direkt şöyle uçalım. Hiç aksiyon aramaya gerek yok. Sağa sola gitmeye gerek yok. Tamam, burada nasıl bir olay var? Burada bir şey yokmuş. <laughs> Burada hiçbir şey yokmuş. Yakıt tüketmeye gerek yok. Yakıt tüketimini azaltmamız lazım. Bu nasıl şimdi? Bu geliyor mu gidiyor mu? Ha, bu geliyor. O zaman şöyle hop üstünden, tamam, aşırttım. Şöyle de şuraya uçarım, hiç aksiyon aramam. Sol devam edelim. 20. bölüme gelmişiz. Hop hadi bakayım. Tamam, merhaba merhaba, kimsin? Hop. Abi niye isimlerinizi random koyuyorsunuz ya? Niye düzgün isim koymuyorsunuz? Aa! <laughs> Yanacaktım az daha. Tamam. Burada yine karşıya uç, yukarı tırman. Gelme. Benle beraber gelme. Ben çünkü bir parkurda birisi yanımda olunca benim kafam karışıyor. Bu ne? Bu ittirmeli mi? Ay, bu beni ittiriyor. Bu beni ittiriyor ama atmosferin dışına çıkarsam... Aha! Ay, takılı kaldı. Ha, jetpack'im takılı kaldı bir anda. Tamam, şöyle git. Ben böyle yürürüm. <laughs> Ben böyle yürüyebiliyorum buralarda. Direkt şöyle şuraya çapraz atış yapalım. Hoppa, hadi bakayım. Ay ay, dur dur, nereye gidiyorsun, dur. Abi kendi kendine niye uçmaya başlıyorsun? Ay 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 ay, ne oldu? Bir anda hiçbir şey yapmadan geldim. Sağa sola gitmeye gerek var mı? Bence yok. Direkt şöyle ortadan yardırabiliriz. Geliyorum. Yetişir mi? Hadi. Hadi ne olur. Ya şu kadarcık kaldı ya. Abi o zaman ben şu çapraza giderim. Şu kareye düşeceğim. İyi izleyin. Şu karedeyim. O karedeyim. O karedeyim. Ay, ay, ay. Tamam. Yeter. Yeter. Hadi. Hadi bakayım. Hiç yakıtımız kalmadı. Güzel. Şu arkadaş gelmeden uçabilir miyim? Arkadaşım gelme. Arkadaşım. Arkadaşım. Heh. Tamam. Şimdi şöyle yükselelim biz. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Şöyle yakıtsız yakıtsız ilerliyorum. Abi bana niye yakıt verdin zaten? Yakıtsız gidiyorum ben. Neyse bari yakıt veriyorsa şöyle uça uça gideyim. Şurada da yakıt veriyor. Bileydim en başta buna gelirdim. Ay az daha düşüyordum. Ha. Tamam böyle. Buradan da bir checkpoint. Tamam. Yine basit oldu ya. 30. bölüm. Düşüyorum aşağı. Ya da hiç hava akımına kapılmadan. Yalnız dünya iyiymiş. Dünya bayağı iyiymiş. Şuradan karşıya. Evet. Hadi bakayım. Yakıtımı aldım. Karşıya uç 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 uç. Uç. Evet. Tamam. Bunlar ne? Skip to end. Sona git. Ne gerek var sona gitmeye? Cyber Wings. Ha, buna gelirsem satın almamı isteyeceksin. Ya zaten oyunu bitirmişim abi. Ne Cyber Wings'i ya. İstemem.
Şöyle uçmak isterim. Kendi jetpack'imle uçmak isterim. Ay uçamıyorum. Takıldım bir saniye. <laughs> Ha böyle mi gideceğim şimdi? Ters mi gideceğim? Tersli tersli gitmemi istiyor şu an. Yol bir değişti. Son o tarafta ama beni bu tarafa göndertiyor bu. Baya yukarılara falan çıkarttıracak beni. Güzel. Tamam, şuradan şöyle tırmanıyorum. Çıktım. Yakıt var. Şunun tepesinde ne var? Ha, bir şey yokmuş. Şuradan şuraya uç. Ya jetpack'le o bir gerçekten çok zevkli ya. Çok basit. Hadi bakayım, şurada bir yazı var. Ne yazıyor? What's that weird portal thing? Oh, bir tane portal var şurada. Portala uçuyorum. Portala kafadan giriyorum şu an. Girdim. Oho. Nereye geldim ben ya? İlginç bir yere geldim. Nere bura? Devamı mı? Oyunun devamı mı? Beni geri mi attı? Ha, ileri atmış, tamam. Is there a platform behind here? Ha, bunun arkasında platform mu var? Şuradan dönerek gitmemi istiyorsun. Tamam. Hatta hiç onunla uğraşmayayım abi ben. Sen beni niye uğraştırıyorsun ki? Oradan geleceğim de döneceğim de falan. <laughs> Ne gerek var ya? Tamam. Şuradan yakıtımı alırım. Şuradan şöyle gökyüzüne uçarım. Tamam. Buradan da aldım. Yukarı mı uçacağım? Ha, sen beni uçuruyorsun zaten. Yakıta gerek yok. Yeni bir portal. Oy, farklı bir yere geldim. Yeni bir checkpoint. Oyun yavaştan bitiyor mu? Stage'lerin bitmesine az mı kaldı acaba? Aha, bura sıkıntılı. Bak işte biliydim böyle olacağını. Bura sıkıntılı. Her yer kırmızı kırmızı. Şöyle tepelerinden uçsam. <laughs> Hiç uğraşmaya gerek yok. Tepeden uç gitsen. Tamam. Şöyle uçalım. Bak şimdi. Bak. Gideceğim, yakıtımı alacağım şuradan. Sonra bunun etrafından şöyle giderim. Oo! Ama şurada yakıtım yetmeyebilir zıplama gücü için. Ha, yetti. Tamam, güzel. Bu kadar basit. Şimdi nereye gitmemi istiyorsun? Tepeye. Abi ben niye dönüp dönüp duruyorum ya bak. Şuradan açıyı alırım. Açıdan şöyle giderim. Oo! İşte bu. Basit. Basit düşüneceksin abi. Buradan sen beni gönderiyor mu? Gönderiyorsun zaten. Hop, yakıtım da var. Buradan yukarı uçmam lazım. Şöyle biz düz düz yoldan uçalım. Ay. Bir de böyle gitmem lazım. Oo, yakıt var. İyi iyi iyi. Merhaba ablacığım. Ben uçuyorum ablacığım. Peşindeyim ablacığım. Geliyorum. Sen öldün ya göz göre göre. Sen bir şey diyeceğim. Kırmızıya değmedin mi orada? Bu arkadaş kırmızıya değmedi mi orada? Ben mi yanlış gördüm? Time to climb. Tırmanma zamanı. Oho, çok varmış. Neyse tırmanalım. Bir tane spinim varmış benim ya. Havadayken fark ettim. Çevir bakayım ne geliyor?
Hadi güzel bir şey gelsin diyeceğim de oyun bitti. Ne geldi? Skip stage. Easy mode 3 minutes. Gerek yok. Easy moda gerek yok. Settings'ten falan easy mode istemem. Ben zor mod, hard mod severim. Mert Gültaş'ın easy'lerle işi yok. Mert Gültaş hard sever. Evet, zor severim ben. Zor. Bana zor parkur yap ya. Bunlar ne ya? 6 kez ölmüşüm bu arada ya. Siz de o zaman oyuna girin. Kaç kez öldüğünüzü yorumlara yazın. 6'nın aşağısında bence 50 kişi çıkar ya. 6'nın aşağısı kolay çünkü. Ben biraz gereksiz öldüm. Tamam, aldım yakıtımı. Şöyle yükselsem mesela burayı komple çıksam nasıl olur? Ama bir şey diyeceğim. Duvarları çok yüksek yapmışlar. Yetişemeyiz. Tamam, buradan nereye gidiyorum? Buradan buraya geldim. Ben yakıt aldım. Boş boş geri döndüm. Şöyle mi gidiyordum? Böyle geldim. Kayıp mı oldum? Aha, portalımı buldum. Güzel. Oo, easy mod. Ver bakayım easy mod. Ama hani benim vardı? Settings'ten dedin. Options, easy mod. 10. Ne bu easy mod? Neye yaradı? <laughs> Hiçbir şeye yaramadı. Easy mod. Hala aynı bence oyun. Hop şöyle. Yavaş yavaş, çok yüksekten uçmaya gerek yok. Yüksekten uçmaya gerek yok. Bazen alçalmayı iyi bilmelisin. Evet. Güzel bir söz olduğunu düşünüyorum şu an. Hayat bazen alçalmanı ister. Şöyle bir yeterse yakıtımız. <laughs> Tamam. Hop. Geliyorum portala. Karşıdan mı geldik ya biz? Yine bir portal. Oy. Nereye geldik? Garip bir dünyaya attı bizi. Şöyle sollu sağlı, sağlı sollu. Ha, önümü görmeden çıktım buradan. Hop karşıya. Tamam. Oo, havada bana yakıt tedariği var şu an. Yakıt desteği var havada hem de. Şuradan yetişir mi? Where is the portal? Portal nerede ya hakikaten? Arkada mı? Portal nerede? Ha şu karşıda. He abi bileydim. Düşerdim aşağıya. Beni niye buraya getirdin? Beni döndürdün durduk yere. Hop yeni portal. Bu kırmızı yanmalı herhalde. Hiç değmeyeceğim. Ay, az daha değiyordum. Tamam şöyle uç uç uç. Bu ne? Beni aşağı mı ittiriyorsun? Ah, jetpack çok zor kaldırıyor şu an. Tamam. Şöyle uçar. Ay ittirme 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 ittirme. Aa, değdim ama ölmedim. <laughs> Bug oldu, değdim ama ölmedim. Tamam. Şöyle ben tepeden gitsem de kimseyle uğraşmasam ne güzel olur değil mi ya? Oo. Oo. Tamam bir de şöyle gitsem de kimseyle uğraşmasam. Oo. Bir de böyle gitsem abim. Bir de böyle gelsem abim. Tamam. Bir de karşıya gitsem. Tamam. Oyun bitti mi? Bu portala giriyorum şu an. Son stage mi? Oy, son stage. Bence bir şey diyeceğim. Buralarla hiç uğraşmaya gerek yok. Soldan gazını al. <laughs> Gazını al. Şöyle yakıt tasarrufuyla beraber eco modda geç. Hadi bakayım.
Bir portal daha. Şöyle uça uça git. Uça uça git. Uça uça. Ay ay dur, kaçırma onu. Şöyle şu aralardan geçeyim. Hava akımlarına hiç kapılmayayım. Oh, easy abi, easy. Sen bana easy vermesen de olur. Ben kendim easy'yim zaten. Bir de böyle geç karşıya. Evet. Hadi bakayım yakıt. Hadi. Bitti mi oyun? Oyun bitti mi? Aa, bir parkur daha. Sonu gelmiyor oyunun. Oyun beni sonda gösteriyor ama sonu gelmiyor bir türlü. Tamam, burayı da geçeriz. Basit. 12 dakika olmuş bu arada ya. Daha hızlı da yapardım. Sanki de işte. Biraz garip denemeler falan oldu. Aa, bak mesela bunun gibi işte. Garip denemeler oldu. O yüzden tam hızlı performanslı olmadı. Ne oldu? Geri mi düştüm ben? İleri mi attı beni? Öldüm, beni ileri attı ya. Ya da bilmiyorum, ileri atmamış da olabilir. Hayır ya, ileri atmamış. Geriden başlatmış. Hayda. Abi ben buraya geçmiştim ama. Ben buraları geçmiştim ama. Parkurlarda böyle olmuyordu. Aa, checkpoint almadık, doğru. Hiç checkpoint yok. Doğru, burada ölürsek en başa döneceğiz tekrar. O yüzden ölmememiz lazım. Böyle yavaş yavaş, tamam. Oyun şimdi beni tedirgin etmeye başladı çünkü checkpoint yok. Sadece portaldan portala geçip duruyoruz. Uç uç uç. Uç. Tamam. Sakin. Sakin sakin gidiyorum. Uçuyorum. Tamam, yakıtımı alıyorum. Buradan oraya yetişir. Artık ona da yetişsin ya yakıt. Yetişir yetişir yetişir. Yetti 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 yetti. Aynen, ha tamam. Ucundan yetti. Güzel. Artık bir checkpoint ver ya. Yakıtımı alayım. Hop. Karşıya uçuyorum. Ay. Bir yoldan çıktım ama olsun. Yürüyelim. Yoldan ne çıkacağı belli olmaz. Ha tamam, yakıt varmış. Ne diyor? Victory is in your grasp. All you have to do is fly. Yapman gereken tek şey uçmak. Uçuyorum. Uçuyorum. Zafere doğru uçuyorum. Evet, bir de şöyle şovumu yapayım. Uhu. Ah, oyunu bitirdik. 14 dakika 17 saniye. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Deprem mi oldu, ne oldu? Ha, bu muydu? <laughs> Kazandım.